Gibi değerli kardeşlerim, bedeni ibadetler var, mali ibadetler var. Hem bedeni hem de mali ibadetler var. Mesela oruç sadece bedeni ibadettir. Hac hem bedeni hem de mali ibadettir. Zekat ise sadece mali ibadettir. Yani mal ile yapılan ibadettir. Hali vakti yerinde olan, asli temel ihtiyaçlarının dışında normal bir evi, oturabileceği eşyası, normal bir biniti olan kişi bunların haricinde 80.18 gram altını veya buna denk bir parası var ise bu kişi zekat vermekle mükellef olur. Bu kişiye zekat vermek farz olur değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de zekatla ilgili birçok ayet-i kerime mevcut. Hatta zekatla namaz bazı ayetlerde yan yana anılmıştır değerli kardeşlerim. Ve agimus salah ve atuz zekat. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Buniyel İslamu ala hamsi şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salah ve itaiz zekah vel hacci ve savmi Ramazan. İslam beş temel üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah bulunmadığına, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak. İslam'ın binası bu. Ana binası. Tabi bunun aradaki kolonları vesaire başka ama ana direkler bunlar. Değerli kardeşlerim, zekatın önemi nedir? Zekat kişinin Müslümanlığı ancak sadece iki tane farz yerine getirmekle olmuyor. Yani bizim mali ibadetlerimizi yaparken de, zekat verirken de hem kendi malımızı temizlemiş oluyoruz zekatını vermekle, hem de sevap kazanmış oluyoruz. Allah'a karşı zenginlik borcumuzu Allah'a karşı da ödemiş oluyoruz değerli müminler. Zekat vermek muttaki kullarının, yani Allah'ın takva sahibi kullarının özelliğidir diyor. Yani takva sahipleri zekatlarını verir. Muhsin müminlerin vasıflarındandır. Onlar zekat verir. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Onlar zekat verecek hale gelmek için çalışan kimselerdir. Bakınız, bu çok önemli. Yani ev yapmak, bark yapmak, araba almak, arsa almak için değil. Ama bizim çabamız genelde bu yönde. Daha iyi evim olsun, daha iyi arabam olsun, daha iyi arsam olsun vesaire. Ama Ayette diyor ki وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Onlar diyor zekat verecek duruma gelmek için çalışırlar. Yani ben zengin olayım da Allah için zekat vereyim, bunun için çalışırlar diyor. Tabii ki zenginlediğin zaman evin de olur, arsan da olur, vesaire. Allah da onlara zaten nasip eder. Yine müminlerin vasıflarına işaret ederken ayette Estaizu billah İnnemâ veliyyukumullahu ve rasuluhu vellezîne âmenû lezîne yugîmûnes-salâ ve yu'tûnez-zekâ. Sizin dostunuz ancak Allah. Onun elçisi namazını dosdoğru kılan, zekatını veren mümin kimselerdir. Maide suresi ayet 55. Yani sizin dostunuz Allah'tır. Onun elçisi ise namazını dosdoğru kılan, zekatını veren müminlerdir buyuruluyor değerli kardeşlerim. Buna karşılık Kur'an'da müşriklerin vasıflarından bahsedilirken zekatı vermemek için çaba sarf edenler, vermeyenler için de şu uyarısı var Rabbül Alemin. Estaizu billah. وَوَيْلٌ لِلْمُشْرِكِينَ الَّذ۪ينَ لَا يُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ. Yazıklar olsun o müşriklere ki onlar zekat vermezler ve ahireti de inkar ederler. Fussilet suresi ayet 7. 6 ve 7. ayeti kerimeler değerli kardeşlerim. Yani yazıklar olsun o müşriklere ki derken bazen Müslüman olup da müşrik değil, Müslüman olup da eli cimri olan, zekatın meblağını duyduğu zaman kendisinde bir kayıp olduğunu hesap ederek zekatını vermek istemeyen veya vermeyen ne yazık ki cimri Müslümanlar da var. Yine Estaizu billah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, düzeltiyorum, hadis-i şerifinde Yekûlü ibnü Adem mali mali kâle fehel leke min malin illa ma ekelte feefneyte ev leyset feebleyte ev tasaddakte feemadayte. İnsanoğlu malım malım der durur diyor. Halbuki senin malın sadece yiyip tükettiğin veya yiyip eskittiğin ya da sadaka olarak verip kalıcı yaptığındır. Yani kenardaki malı saymıyor. Halbuki senin malın diyor, yediğin, içtiğin, üzerine aldığın, eskittiğin ve sadaka olarak verdiğin şeydir. Bakın değerli kardeşlerim, yediklerimizi yiyoruz. Daha sonra boşaltım sistemi var, boşaltıyoruz. Aldığımız elbiseyi giyiyoruz. Daha sonra atıyoruz, eskiyor vesaire. Ama asıl kalıcı olan ne? Verdiğiniz sadakalar diyor. Yani malınızdaki asıl kalan şey budur. Bu sebeple Kur'an-ı Kerim Estaizu billah, aminu billahi ve rasulih ve enfiku mimma cealekum müstahlefine fih ila ahiril ayet. Allah'a ve Resulüne itaat edin.
İmar edin ve sizi üzerine tasarrufu yetki kıldığı maldan Allah yolunda harcayın. İçinizden iman edip de Allah yolunda harcayanlar var ya, onlar için büyük bir mükafat vardır. Yani Allah için, Allah yolunda tasadduk edenleri Allahu Teala müjdeliyor. Adeta garanti altına alıyor değerli kardeşlerim. Onlar için büyük bir mükafat vardır diyor. Büyük bir mükafat vardır diyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem muhtaçlara yardım etmenin mükafatının büyüklüğünü şu hadis-i şerifinde bizlere beyan ediyor. Ma tesaddaka ahadun bi sadakatin min tayyib ve la yakbelullahu ila tayyib ila ahadâhel rahman. İlâ ahiril hadis. Hadis-i şerifin metni uzun. Mealini okuyalım. Bir kişi temiz, helal olan malından sadaka verirse, Allah sadece temizi kabul eder, bir tek hurma bile dahi olsa Rahman onu sağ eline alır ve sizin bir buzağı veya tayı büyüttüğünüz gibi dağdan daha büyük oluncaya kadar büyütür. Yani küçük bir sadaka verse, helal malından, temizinden verse diyor, bir tay diyor, taya benzetiyor veya bir hurma fidanı düşünün. Onu suluyorsunuz, büyütüyorsunuz, kocaman ağaç oluyor. Daha sonra tonlarca hurma veriyor. İşte bir küçük tayı düşünün, seviyorsunuz, okşuyorsunuz, yemliyorsunuz, büyütüyorsunuz, kocaman devasa bir at haline geliyor. İşte Allahu Teala sizin sadakanızı o şekilde büyütür diyor. Küçük de bir şey olsa, temiz malınızdan verdiğiniz müddetçe o devasa büyük bir hale gelir Allah tarafından. Başka bir hadisinde Efendimiz inne sadakate le tutfi'u gadabar rabbi ve tetba'u meyteti su. Sadaka Rabbin öfkesini söndürür ve kötü ölümü bertaraf eder. Değerli kardeşlerim, ne demek bu? Rabbin öfkesini söndürür derken Rabbim bizlere öfkeli mi hocam? Rabbim bizlere kızgın mı diye aklınıza gelebilir. Tabii ki değil. Yani bizim isyanımız karşısında Allahu Teala bize çok tolerans tanıyor. Günahkar affediyor, günahkara veriyor, sövene veriyor, dövene veriyor, Allah'ı inkar edene veriyor, Allah'ı küfredene veriyor, değil mi? Hepsine veriyor. Allah bize kızgın değil ama bu şu anlamda anlayalım. Yani biz sadakalarımızı, zekatlarımızı vermediğimiz zaman fakirin, fukaranın hakkı bizde kalıyor. Onun için de Allah günah anlamında bize öfkeli ve sinirlidir. Yani Allahu Teala ya Rabbi kuluna niye sinirlensin? İşte sizin üzerinize yüklenen vecibeleri yerine getirmediğiniz zaman Allahu Teala manevi anlamda öfkelenir buyuruyor.
Zekatın ahlaki yönüne gelince değerli kardeşlerim, zekat ibadet manasının yanında insanı hedeflerini üstün ahlaki değerleri açısından da önemli bir yer tutar. Onların diyor mallarından kendilerini temizleyeceğin, arıtıp yücelteceğin bir sadaka al ve onlar için dua et. Çünkü senin duan onlara huzur verir. Allah işitendir, bilendir. Ayette geçen temizliğin değerli kardeşlerim, bireysel arınma, toplumsal arınma ve malın temizlenmesi şeklindedir. Zekat kişinin cimrilik, bencillik şeyini üzerinden kaldırır. Şimdi düşünün, 10.000 TL'de 250 TL zekat verecek bir kişi mesela. Şimdi baktığın zaman 250 lira bir şey değil. Ama bu para 500 bin, 1 trilyon vesaire yükseldikçe büyük bir meblağa ulaşacak ve şeytanla nefis kendi kendini muhasebe edecek. Ya bu kadar para verilir mi? Böyle para çünkü çıkacak ya elinden. O zaman böyle tam nefisle kişinin, şeytanın uğraştığı, karşı karşıya geldiği bir an. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İyyâkum ve şuh fe innemâ heleke men kâne qablekum bi'ş-şuh emaruhum bil buhli fe bahilû ilâ ahiril hadis. Hadis devam ediyor. Nefsin hırs ve cimriliğinden sakının. Nefis araya girecek ya. Çünkü sizden öncekiler hırs ve cimrilikleri sebebiyle helak olmuştur. Yani sizden öncekiler derken diğer ümmetleri söylüyor, diğer peygamberleri söylüyor. Helak olan ümmetlerden bahseder Kur'an-ı Kerim. Helak olan toplumlardan bahseder. Bu duyguları kendilerine emrettiği için cimri kesilmişler, akrabalık bağlarını kesmişler ve bozgunculuk çıkarmışlardır diyor. Başka bir hadiste zulümden sakının. Çünkü zulüm kıyamet günü karanlıklar olacaktır. Nefsin hırs ve cimriliğinden sakının. Çünkü sizden öncekiler hırs ve cimrilikleri sebebiyle helak olmuştur. Bu duyguları kendilerini kan dökmeye ve haramları helal kılmaya sevk etmiştir. İşte helak olan kavimlerin sebeplerinden bir tanesi hırs, cimrilik, kendilerine üstün görme ve Allah'ın tevhid inancı olan la ilahe illallah tevhidine inanmamalarıdır. Kendilerine gönderilen peygamberlere asi gelmeleridir değerli kardeşlerim. Birçok kavmin yok olmasının sebebi. La yectemi'u şuhha vel imanu fi cevfi abdin. İman ile cimrilik kulun kalbinde birleşmez. Yani imanlı bir şahıs, imanlı bir Müslüman cimri olamaz diyor. İkisi bir yanda, bir kalpte asla birleşmez. Kendisi de cimrilikten Allah'a sığınırım diyor. Kur'an-ı Kerim'de de Estaizu billah. Ve Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsa. İlâ ahiril ayet. Kendileri son derece ihtiyaç içinde bulunsalar bile, kendilerinin ihtiyacı var. Bu ihtiyaç halinde olsalar bile diyor, onları kendilerine tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden, hırsından korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Haşr suresi ayet 9. Değerli kardeşlerim, başkasına kendini tercih etmek. Kendi ihtiyacın var, açsın ama kardeşim sen ye diyorsun. Senin ihtiyacın var, üzerinde elbise yok, kardeşim önce sen giyin diyorsun. Yani bu çok zor bir şey değerli kardeşlerim. Kendi ihtiyacı olduğu halde ama bunun mükafatı Allah katında çok büyük. Bunu yapmak da her baba yiğidin, her Müslümanın harcı değil değerli kardeşlerim. Zekat diyor, fertleri maddeye karşı aşırı düşkünlükten koruyan, cimrilikten arındıran bir ibadet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zekatı veren, misafiri ağırlayan, sıkıntı zamanında veren nefsinin cimriliğinden kurtulmuştur. Zekatı veren, misafiri ağırlayan, sıkıntı zamanında veren, özellikle diyor bak, sıkıntılı ama veriyor. İşte bunun için diyor ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kişi diyor bir sadaka vereceği zaman cebinde 5 kuruşu yok, 1 lirası yok, sadaka verecek hiçbir şeyi yok. Ama canı gönülden keşke benim de 3 liram 5 liram olsaydı da ben de sadaka verseydim diye kalbinden geçirmesi bile o sadakayı işlemiş gibidir diyor. Aynı sevabı alır. Çünkü gönülden diyor adam. Aslında ihtiyacı var ama başkasına sadaka veriyor. Ne kadar güzel bir şey. İşte onlar için diyor kurtuluş vardır. Değerli kardeşlerim, zekat kişisel arınmaya, malın temizliğine sebep olur dedik. Toplum varlığının sağlıklı bir şekilde yürümesi için de toplumsal denge ve barışın bir şekilde sağlanması, toplumu oluşturan bireyler arasında gerilime yol açabilecek bazı şeylerin giderilmesi, işte bunlar nasıl olur? İhtiyaç sahiplerini belki kendileri ihtiyacı oldukları halde isteyemezler. Bizler onları görüp bulmamız lazım. Onlara ulaşabildiğimiz kadar, gidebildiğimiz kadar işte ekonomik düzeyi sağlamak için de bakınız size tüm samimiyetimle söylüyorum. Türkiye'de, başka yerler bizi ilgilendirmez. Türkiye'de gerçekten zekatlarını harfiyen hesap edip de iş adamları, zenginler, herkes zekatını verse emin olun Türkiye'de fakir adam kalmaz. Adam çok sayıyor. Yani verdiği zekatı yok sayıyor. Cebinden sanki böyle alınmış, kaybolmuş bir varlık sayıyor. Aslında vermediği zaman kaybedileceğini Allahu Teala bizlere söylüyor.
Çünkü bu fakirlerin zenginler üzerindeki hakkıdır. Vermediğin zekatlar diyor ahirette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızgın zincir olarak boynunuza halka olarak geçirilecektir. Allah muhafaza eylesin. İşte ateşi satın almak. Hani cehennem parayla cennet ucuz diyorlar ya, gerçekten böyle. Cennet bedava, cehennem parayla. İşte malının sadakasını vermediğin zaman, zekatını vermediğin zaman cehennemi kendine alıyorsun. İşte namaz kılıyorsun bedava, oruç tutuyorsun bedava, Kur'an-ı Kerim okuyorsun bedava. Meyhaneye gidiyorsun parayla, çayhaneye gidiyorsun parayla, kerhaneye gidiyorsun parayla mesela. Kumar oynuyorsun parayla. Aslında baktığın zaman cennet daha ucuz. Yani cehennemi insanlar parayla satın alıyor değerli kardeşler. Allah muhafaza eylesin. İşte Allah'ın, meleklerin ehalisinden savaşılmaksızın, yani savaş yapılmadan, Peygamber Efendimiz zamanında olmuş bunlar. Peygamberine kazandırdığı mallar Allah'a, peygambere, onun yakınlarına, yetimlere, yoksullara ve yolda kalmışlara aittir. O mallar içinizden yalnız zenginler arasında dolaşan bir servet ve güç haline gelmesin diye Allah böyle emretmiştir diyor. Yani savaşlardan elde edilen ganimetlerden bahsediyor. Onlar zenginler arasında bir güç haline gelmesin diye fakire, yoksula, peygambere, ailesine vesaire verilsin. Peygamber size ne verdiyse onu alın. Neyi de yasakladıysa, men ettiyse ondan vazgeçin. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah'ın azabı çetindir. Haşr suresi ayet 7 değerli kardeşlerim. <clears throat> Yine başka bir ayette Estaizu billah. وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Altın ve gümüşü biriktirip gizleyerek onları Allah yolunda harcamayanları elem dolu bir azapla müjdele. Şimdi bazen yastık altı altınları derler ya. Adam biriktirmiş. Hatta bir tanesi geldi, hocam ben dedi şu kadar altınım var, 4 senedir zekatını veremiyorum. Mübarek niye vermedin? Hiç harcamamış da yani altınlar azalmamış yani. Ama vermemiş. Yani niye vermedin dediğim zaman da hocam veremedim işte. Yani sebep bu. Yani sonuçta paran varsa o altının içindeki paradan bozduracaksın veya paraysa para olarak veya altın atıyorum 100 tane Cumhuriyet altının var, 60-70 tane Cumhuriyet altının var. Ondan bozdurup zekatını yine vereceksin değerli kardeşlerim. O gün biriktirdikleri, yani biriktirip de zekatını vermeyenler için bu ayet. O gün biriktirdikleri cehennem ateşi kızdırılacak ve alınları, böğürleri, sırtları bunlarla bağlanacak diyor. İşte bu kendiniz